La ilahe illallah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Allah orada öyle bir mağfiret verecek ki ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelmeyeceği rizkun kerim. Mağfiretin yanında böyle çokça böyle yani aklın eremeyeceği nimetler Allah sana burada hazırlamıştır. Yani cennette. Yani kısacası diyecek ki sana Ödhuluha biselam zâlike yevmul hulud. Girin cennetime ey kulların. Burada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Kalacaksınız. La ilahe illallah. Bitip tükenmeyen mallar, mülkler, nimetler Allah hazırlamıştır. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْ بَعْدِ وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا مَعَكُمْ. Bunlar Bedir Savaşı'ndan sonra hicret edenler. Kimisi de işte Hudeybiye'den sonra, kimisi de işte şeyden sonra. İşte bunlar diyor ki daha sonra iman edenler kimseler var ya diyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْ بَعْدِ, daha sonra iman edenler. وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا, hem cihad ettiler hem de hicret ettiler. Ne oldu? وَجَاهَدُوا مَعَكُمْ فَاُولَٰئِكَ مِنْكُمْ. Onlar sizlerdendir. Bakınız. Sizdendir. Ve ulul erham, ama aralarında akrabalık bağı da olanlar da vardır. Ve ulul erham. Tamam mı? Ba'duhum evlâ bi ba'd fi kitabillah. Allah'ın hükmüne göre birbirine daha yakındır. Neden? Akrabalık bağı vardır. Akrabalık bağı bambaşkadır. Mesela yardım mı edeceksin ilk önce akrabaların? Yani herhangi bir iyilik mi yapacaksın? Önce akrabaların. Tabii ki muhtaç. Muhtaç değilse olmaz. Muhtaç. Muhtaçsa ilk önce akrabalara vereceksin. Ama şimdi tuttum akraba akrab. Ya Allah. Adam yazmış sosyal medyada, bazı akrabalarım var akrep olmuşlar diyor. Senin Rabbin sana böyle mi emrediyor?
Tövbe et. Tövbe et. Ve ulul erhami ba'duhum evlâ bi ba'din fi kitabillah. İnnallâhe bi kulli şeyin alim. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Her şeyi bilendir. Bi kulli şey. Her şey. Yani kısacası zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye her şeyi Allah bilendir. Bilendir. Ya Rabbi. Bu şekilde Enfal suresini bitirmiş olduk. Yarın inşallah Beraat, Tevbe suresini alıp ve bu şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm.